Kalıtımda bu kavramları kesinlikle bilmelisin. Bir bireyin aynı karakter için taşıdığı gen çiftidir. Biri anneden, diğeri babadan gelir. Ne olacak arkadaşlar bu? Alel gen olacak. Etkisini baskın genle gösteremeyen gendir. Küçük harfle gösterilir. Biz bunu arkadaşlar ne diyoruz? Çekinik gen diyoruz. Diğer ismi neydi? Resesif gen. Dişi ve erkekten gelen genlerin ikisinin de farklı olması durumudur. Bunu arkadaşlar ne diyorduk? Heterozigot. Diğer bir ifadeyle melez döl. Etkisini canlının dış görünüşünde her zaman gösterebilen gendir. Büyük harfle gösterilir. Arkadaşlar buna ne diyorduk? Baskın gen. Diğer ismi neydi? Dominant gen. Bir bireye hem dişi bireyden hem de erkek bireyden gelen genlerin aynı olması durumudur. Aynı olması durumuna homozigot diyorduk. Diğer bir ifadeyle saf döl. Canlının dış görünüş özellikleri olarak bilinir. Beyaz çiçekli, kıvırcık saçlı, mavi gözlü, uzun boylu. Bunlar arkadaşlar ne diyorduk biz? Canlının dış görünüşüne fenotip, fenotip diyorduk. Bu kavramları kesinlikle unutma.